Herkese merhaba, Sevgiyle Örün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir hırka yapacağız. Üstünün süslemesini hani e, farklı şekilde de süsleyebiliriz ama şöyle papatyalı düşünüyorum. E, şimdi on sekiz ilmek atarak başladım. Şöyle on sekiz çift, on sekiz ilmek değil de on sekiz çift sayı olarak. Şimdi lastik yapacağım. Şöyle ben bir önünü ördüm. Şöyle şu kadar lastik yaptım. Ee, kol kısmı zaten kol kısmında kesim yok. Şurada ön kesim yaptım yaka kısmında. Şöyle bakın. Şimdi ben bir önünü yaptım. İkinci önü de aynı şekil olacağı için bunu göstermedim. İkinci önü yaparken göstereceğim size. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bir ters, bir düz, bir düz, bir ters. Şöyle düz ilmek, önden kendimden tarafa atıp şöyle ters. Şöyle hiç bilmeyenler, yeni ilk defa yapacak olanlar vardır belki. Şöyle düz ilmeğimi ip arkada şöyle arkaya batıp bu düz ilmek, şöyle ipi kendinden tarafa atıp şöyle öreceğim. Bu da ters ilmek. Bir düz, bir ters. Böyle bu şekilde öbür sırada da yine artık ilmekler belirginleşiyor. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters olarak öreceğiz. Ters ördüm şimdi. Şaşırmayın konuşurken. Bir düz, bir ters. Zaten bu ilk sırayı bir kere yaparsak ondan sonra düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. Önemli olan bu sırayı şaşırmadan düzünü tersini yapmamız. Böyle bir çocuk hırkası yapacağım. Ee, bu kaç yaşında olur? Tahminimce iki üç yaş olur. Bakalım ne kadar olacak. Böyle başladım. Göz kararı. Şimdi hırkam ortaya çıktığı zaman belli olur. üç yaşına kadar olur diye düşünüyorum. Şöyle birinci sırayı tamamladım. Şimdi böyle baktığımız zaman şöyle bakın. Ters, düz, ters, düz ilmeklerimiz belirginleşti. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yandaki ters, Onun yanındaki düz ilmeğimin üstünü düz ördüm. Ters ilmeğimi ters. Bir düz, bir ters. Böyle lastik yani, hani çoğunuz biliyorsunuzdur ama hiç bilmeyenleri düşünerek de burayı yine lastiği gösterdim. Bir düz, bir ters. Böyle videoda çok hızlı yaptığımı söylüyorlar. Ee, siz aslında oradan yavaşlatma şeyi var, yavaşlatabilirsiniz. Ama ben elim hızlı alışmış, böyle yavaş göstermeye çalışıyorum şu an. Bir düz, bir ters. Böyle bu şekilde lastiğimi tamamlayacağım. Şimdi lastiğimi tamamladım. Ee, aynı sayı olarak düz olarak devam edeceğim. Şöyle bir sıramı düz olarak öreceğim. Ters sırasında da ters olarak, yani düz örgü olarak devam edeceğim. Yaka kesme yerine kadar. Böyle örgümün ön yüzündeyim.
Nasıl durum?
Hı?
Durum nasıl?
Yatacağım ha.
Evet.
Epey o hapten yuttum mu?
Ha, iyi.
Dönerin verdiği hapten öğlenden sonra epey.
Şöyle düz örgü olarak sıra sonuna geldim. Şimdi örgümün ters tarafındayım. Bu da ters örgü olarak bu tarafından da ters, bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Şöyle. Düz tarafında yine düz düz, ters tarafında böyle önden ters öreceğim. Dümdüz ilerleteceğim yakaya kadar. Ee, örgümü şeye koltuk kesimine kadar getirdim böyle. Şimdi size santim olarak ölçü vereceğim. Çünkü ipinizden fark edebilir bu benim verdiğim sayı. Şöyle biraz katlanmış. Ee, on yedi santim olmuş eni. Boyu da koltuğa kadar yirmi bir, yirmi iki de gelmiyor. yirmi bir santim. Şimdi bunu şu tarafını böyle kesmiştim. Şimdi diğer bitirdiğim tarafı direkt buradan kestim. Şimdi bu diğer ön olacağı için şuradan kesmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Şöyle. Bu sağ taraf oluyor. Sol tarafını bu tarafından kesmemiz lazım. O taraftan kesmemiz için de bu sırayı başa kadar çıkacağım düz kesmeden. Şöyle. Bu sıramı tamamlayıp direkt diğer taraftan keseceğim. Kesimi de e, her sıra bir tane bir ilmek olarak keseceğim. Toplam yedi ilmek kestim ben. on sekiz çift otuz altı ilmeğim var şu anda şimdi. yedi ilmeği kesip yedi ilmeği kesip yirmi dokuz tane ilmeğim kalacak. Böyle. Şimdi şu baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Kenar daha düz çıksın diye hemen yandakiyle onun yandakini iki ve üçüncü ilmekleri ikisini bir aldım. Alıp ters olarak ördüm. Şöyle. Şimdi bir tane kesmiş oldum. Bu baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Kenar düzgün olsun diye bu ilk başta kesmedim. Yandaki ilmekle onun yandakini iki ilmeğimi bir ördüm. Yani bir tane ilmeğim eksilmiş oldu. Şimdi otuz beş ilmeğim var. otuz altı idi, otuz beş kaldı. Diğer sırada yine bir tane keseceğim. Bu tersi çıkıp düzü de gidip buradan buraya geldiğimde yine bir tane keseceğim. Şöyle. Şimdi yine düz olarak diğer tarafa başa çık kadar öreceğim.
Şimdi yine kesme yerine geldim. Şu baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yandaki iki ilmeği bir tane ters olarak iki ilmeği bir ördüm. Şimdi otuz beş ilmeğimiz vardı. otuz dört ilmek kaldı. Hep aynı işlemi yaparak yirmi dokuz ilmek kalıncaya kadar her sırada bir tane keseceğim. Düz tarafında kesmiyoruz. Bir sıra kesmiyoruz. Bir sıra bu ters tarafında birer tane kesiyoruz. Şimdi şuradan göstereyim size. Şuradan bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan yedi ilmek kestim. yedi ilmek kesince kesmem yeterli diye bıraktığım zaman tekrar dümdüz olarak devam ettim burayı. Düz olarak da şöyle bir dört parmak kadar yaptım. Şöyle bir göz kararı da bakabilirsiniz. Şöyle bir koltuk kol mesafesi kadar bırakacağız. Ondan sonra da dümdüz kesilecek. Başka bir şey yok. Bu kol tarafında zaten kesim yapmıyoruz. Dümdüz. Burada hiçbir işlem yapmadık. Bu önü de böyle bu şekilde kestim. Sonradan ilmek takacağız buralara. İlmek takıp lastik yapacağız. Şimdi önünü bitirdim, kesmedim. Arka, arkasıyla arka tarafı bitirdiğimde hem kesip hem de diğer tarafa dikeceğim. Yani eklenmiş olacak. Şimdi bu önü bitti. Bu birinci önü bitti. Şöyle şu şekil. Şimdi arkayı başladım. Burası on sekiz çifti, e, tek olarak otuz altı ilmekti. Tam iki katı da arkasını yaptım. yetmiş iki ilmek başladım. Yine bu kadar lastiğini ördüm. Şimdi de düz olarak öreceğim. Yani düzü düz, tersi ters olarak öreceğim. Ee, boyun şey kesme yok zaten. Kol altı kesmesi yok. Önde, arkada yani yakada yok. Bunu ne kadar yapana kadar şunu bir ölçeyim.
Şöyle size santim vereyim. otuz iki, otuz, otuz üç santim. otuz üç santim oluncaya kadar dümdüz öreceğim arkayı. Sonra da düz olarak keseceğim. Şimdi bir koluna başladım. Şöyle bir kolunu yaptım. Aynısı olacak diye diğerini göstermek istedim. Bunu ben yaptım. yirmi üç çift olarak başladım. kırk altı ilmek atarak başladım. Şuralarda artırmalar yaptım. Sonrasını düz yaptım ama şu bit-, bitişe yakın şurada bir çift daha artırdım. Ee, kol oyun yer rahat olsun diye. Şöyle şimdi lastik yapacağım. Şu kadar, şöyle iki parmak yok. kırk altı ilmek attım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Normal lastik örgümüzü örüyoruz. Şöyle bir düz bir ters yaparak lastiğimi tamamlayacağım. Bizim artçı depremler de devam ediyor. Az önce yine sallandık. İnşallah ben çekim yaparken yine deprem olmaz. Bu artçılara alışmamız lazım. Böyle bir yıl sürebilirmiş. Rabbim bir daha o büyük depremi yaşatmasın kimseyi. Böyle sıramın sonuna geldim. Yine öbür sırada da aynı. Tersin üstüne ters. Lastiğim belirginleşti. Düzün üstüne düz, tersin üstüne ters. Böyle lastiğim tamamlanıncaya kadar o şekilde öreceğim. Lastiği tamamladım. Şimdi bu sırayı hiç artmadan dümdüz düz gidip ters geleceğim. Düz olarak örüyorum.
yirmi, yirmi üç çifti yirmi altı çift oluncaya kadar artması yapacağım. kırk altı, elli iki ilmek oluncaya kadar arttım ben. Şöyle şimdi örgümün ters tarafındayım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırada düzün düz, tersin ters artma işlemi yapmadım ama bu sıranın sonunda diğer sıramda artacağım birer tane iki taraftan birer ilmek. Şöyle bir sıra nasıl arttığımı göstereyim. Ondan sonra arada bir sıra artmadım. Sonraki sırada birer tane yine arttım. Öyle. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanından şöyle parmağıma dolayıp bir tane arttırma yaptım. Şimdi bu sıranın sonuna gelince bir tane ilmek kalarak yine artmamı yapacağım.
Şimdi son bir ilmeğim kaldı. Burada bir tane daha artma işlemi yapacağım. Böyle. Şimdi öbür tarafında yine ters. Ee, dediğim gibi bir sıra artmayacağım. Bir sıra yine bir tane, iki tane artacağım. Bir yandan bir yandan. Bir sıra, üç sırada artınca zaten altı ilmek oluyor. Ondan sonra da elli iki ilmeğe ulaştığımda dümdüz olarak devam edeceğim. Şöyle kolunun santimini verebilirim size ne kadar ördüğümü. Şöyle yeter diye düşündüm. Bir de inşallah ipim yeter. İpim biraz az kaldı. İki yumaktı ipim aslında ama bir de bu yakası kaldı. Yakasını da buraya da yetse kol bitince de yaka yapımını göstereceğim. Şimdi e, hırkamın kollarını da bitirdim. Şöyle kollarını da yaptım. Kol artmasını göstermiştim şöyle. Şimdi bu yakasını şey yapacağım. Yakasının çevresini şuradan önünden başlayarak arkadan diğer önden tek parçada çıkacak. Şimdi bunu her ilmeğe bir tane alarak şöyle bismillah şunu takacağız. Şöyle şu başladığım yere bir düğüm atarak ipimin ucunu sağlamlaştırdım. Şöyle ilmek alacağımız yerler belli oluyor. Şöyle her ilmekten bir tane ilmek çıkararak bütün etrafını takacağım. Burası da lastik örülecek. Lastik olarak öreceğiz. Şöyle hemen ilmekler takacağımız yerler kendini belli ediyor. Şöyle bakın.
Şimdi bu yaka kesilen yerine, şurasına, buraya geldiğim zaman da yine aynı şekilde bu tarafı da böyle devam edeceğim. Nerelerden şöyle nereden ilmek çıkaracak yer bulduğumuzda oradan çıkaracağız. Belli oluyor yani ilmek alacağımız yerler. Şöyle her sırada her ilmekten bir tane ilmek çıkararak şuradan da bir tane çıkaracağım. Şimdi bu yaka kesme yerine geldik. Kesilmiş yere yani. Şöyle çıkarmaya zorlandığınız yerde tığla çıkarabilirsiniz. Böyle şimdi şuraya kadar geldiğimde önü takmış olacağım. Sonra bu arka tarafı aynı böyle takacağımız yerler belli, şöyle ilmek ilmek. Arka tarafı takacağım. Sonra da yine bu taraf önü takacağım. Bütün halde çıkaracağım bu ön bant lastiğini. Bunu da e, taktığım zaman şöyle şurası gibi bir ters bir düz yapacağım. Siz bunu hani isteğe göre iki ters iki düz de yapabilirsiniz ama böyle ben bir ters bir düz olarak öreceğim. Şimdi hırkamın yaka kısmını bitirdim. Şöyle oldu. Şöyle bakın.
Böyle. Şimdi bu kolu, bu bir kolu böyle takacağız. Şöyle şunu ortalayıp şu kolu da ortalayacağız. Şöyle kolu ikiye katlayıp tam ortasını şu dikişi, omuz dikişine bu şekilde iğneleyeceğim. Sonra dikeceğim. Şöyle kaymasın diye kolu ortalı dikmek için iğneliyorum. Böyle. Böyle diktikten sonra da tekrardan şöyle bütün şeyini kolla şunu, şuranın hepsini bir dikeceğim. Şöyle normal örgüyü nasıl dikiyorsanız. Böyle. Ondan sonra da ben bunu papatyaları üstüne yerleştireceğim. Şöyle papatyalar yaptım. Şöyle ipini bıraktım bu iple buraya tuttururum diye. Şöyle. Böyle bu şekilde koluna da iki tane. Diğer tarafını da aynı şekilde süsleyeceğiz. Böyle olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.